dar gelirli, asgari ücretli, emeklisi, çalışanı, işvereni, esnafı, çiftçisi, tarım ve hayvancılıkla uğraşanı, memur olanı, terfi hayal kuranı, okuyanı, okuduklarından memleket için hissesine ne düşer diye kaygılı olanı topladık. iki bin yirmi dördün yirmi sekiz Ekim'ine bir itirazı irademizde birleştirdik. Bir yıl oldu. Birinci yılında şimdi daha iyi bir Türkiye için meydanlarda çoğalıyoruz. Çevreden merkeze doğru büyüyor. yirmi üç yıldır duayla iktidarda tuttuklarımıza, bize düşürdükleri sorunlara, sıkıntılara itirazla çevreden merkeze bir iktidar yürüyüşü başlatıyoruz. Mersin'deyiz. Mersin'den de Mersin'den de iktidara sesleniyoruz. Nihayetinde bu partiler memleketin sofrasını büyütmek için kuruluyorlar. Aşını büyütmek için, işini bereketlendirmek için kuruluyorlar. Bu parti dedikleriniz, peşine düşüp oy verdikleriniz, sofranıza değmiyorsa, aşınıza, işinize bereket olmuyorsa, esnafsınız, siftahınıza vesile olmuyorsa, çalışıyorsunuz, hakkınızı almanıza sebep olmuyorsa, çocuk okutuyorsunuz, okuturken canınız çıkıyorsa, okuttuktan sonra mezun olan çocuklarınızın canı çıkıyorsa, başlarını sokabilecekleri bir ev hayaline ömür veriyorsanız, çocuklarınızı evlendirmek için canınız çıkıyorsa, evlendikten sonra da çocuklarınızın canı çıkıyorsa, bu partiler bu saydığım sorunların ve ilave edeceğimiz sorunların hepsinin üstünden gelmek için kuruluyorlar. AK Parti bunun için kuruldu. Şimdi Türkiye'de basınımız burada, kadınlarımız burada. Memlekette işler bozulunca anneler, kadınlar, eşler, ilk önce kadınlar hissediyorlar memleketin bozulduğunu. Çünkü memlekette işler bozulunca en merhametli olanlar onlar olduğu için en çok sineye onlar çekiyorlar. Kız çocukları erkek çocuklarından merhametli oluyorlar. Babaları zorda olunca onlar hemen tasarrufa, tasarrufa dönmeyi düşünüyorlar. Eşler alışverişten fark ediyorlar. Eşler mutfaktan fark ediyorlar. Eşin işi bozuldu mu daralan hayatı onlar idare ediyorlar. Aslında memleketin ekonomisi bozuldu mu ekonomiyi kadınlar ayakta tutuyorlar. Şimdi kadınlar burada. Çocuklar burada, gençler var burada.
Gençler var burada, hayal kuruyorlar. Kurdukları hayallere kavuşamadıkları için kimisi madde bağımlılığının pençesinde, kimisi, kimisi kumar bahis tezgahlarında, kimisi fırsat bulsa yurdu terk etme hazırlığında yitip gidiyorlar. Doğru desteklense Mersin memleketin gıda ambarıdır. Buradan yetiştirdiklerimizle İstanbul'a bakıyoruz biz. Sadece İstanbul'a değil tüm Türkiye'ye bakabilir Mersin. Çiftçilik burada zora girince kendi kendine yetemez olduğu için bu şartlarda yaşamaya razı olmadığı için huzursuzdur. Çiftçiler burada. yirmi bin lira, yirmi iki bin lira asgari ücret veriyorsunuz. Bununla yaşayın diyorsunuz, asgari ücretliler burada. Ömrü çalışmış, emekli olmuş, verdiğiniz parayla on gün idare edemez. Verdiğiniz paradan utanmıyorsunuz. on beş yirmi bin lira parayla yaşamak zorunda kalan emekliler burada. Efendim, emniyet teşkilatımız bas bas bağırıyor. Ben onlarla beraber bağırıyorum. Ağır şartlarda çalışıyorlar, yoruluyorlar. Mesailerine dayanılmıyor, ek ücret alamıyorlar. Büyük şehirlerde avantajlı durumda kullanamıyorlar. Burada aldıklarıyla İstanbul'da, büyük şehirlerde aldıkları kendilerine yetmediği için itiraz ediyorlar. on iki on iki nöbete dayanamıyorlar. Mobbinge maruz kalıyorlar. Özlük haklarında sıkıntı var. Emekli olan maaşının dörtte üçünü kaybediyor. yirmi beş otuz bin lira maaşla çalışmak zorunda kalıyorlar. Çocuklarımız feryat figan bağırıyorlar. Atanamayan öğretmenler var. dört yüz elli bin kişi olmuşlar. dört yüz elli bin kişi olana kadar hükümete seslerini duyuramamışlar. Hükümet devamlı okul açmış. Sonra da çocuklarının yüzüne bakıp demiş ki ben size iş bulmak zorunda mıyım? Zorundasınız. Çocuklarınıza iş bulmak zorundasınız. Akademiyi bozmuştunuz. Akademiyi bozmuştunuz. Sadakati ödüllendirmişsiniz. Liyakati umursamamışsınız. Bilenleri baş tacı etmeniz gerekiyordu. Bilip bilmediğini kontrol etmediğiniz sadıklarla yol yürümeye karar vermişsiniz. altmış sekiz üniversitenizin yayınlanmış makalesi yok rektörlerinizin. Bilim, bilimsel efendim yayınlarda, marka başvurularında nal topluyorsunuz. yirmi beş otuz üniversitenin kütüphanesi yok. Bütün üniversiteleri toplasanız Ar Ge bütçesi Harvard'ın bütçesinin yüzde onu etmiyor. iki yüz altı üniversiteniz var, vakıf üniversiteleriniz var. Her yere üniversite açıyorsunuz. Memlekette sadece ekonomik olarak enflasyona değil, eğitimde de enflasyona sebep oluyorsunuz. Meslekler aşındırıyorsunuz. Mezun olan çocuklarınız başka ülkelerde garsonluğa razı oluyorlar. Burada mühendisliğe, burada doktorluğa imkan veremediğiniz çocuklar, burada öğretmenliğinize vesile olamadığınız çocuklar başka memleketlerde garsonluğa razı oluyorlar. Sizin Güzelim yurdunuzu planlama kabiliyetini yitirdiniz. Sınırlar kevgire döndü. Şehirler tedbir almadığınız için imar, imar emsal yolsuzluklarıyla yahut imar aflarıyla deprem olunca afete, deprem olmazsa da yaşam şartlarını berbat edecek bir sıkışmaya sebep oluyor. Plansızlığınız şehri vurdu. Plansızlığınız, programsızlığınız çocuklarımızın hayalini vurdu. Plansızlığınız, programsızlığınız üretimi vurdu, eğitimi vurdu, mülki idareyi vurdu, adaleti vurdu. Memleket elinizde yoruldu. yirmi üç yıldır iktidardasınız. İktidarda bizi beğenmiyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı dahil AK Parti'nin kurmayları eline mikrofon alan bize şöyle söylüyor. Bu memlekette bir muhalefet problemi var. Yok ya. Yani yirmi üç yıldır iktidarda, yirmi üç yıldır iktidardalar. Biraz böyle muhalefeti de kollayayım da biraz mevzu yerine mecrana otursun. Hazır böyle kalabalığı buldum. Kalabalık olunca korkuyorlar kalabalıklarınızdan. Onlar kalabalıklarınızdan korkuyorlar. Efendim memleketi yirmi üç yıldır ellerine verdik. Her şeyi yapma kudreti verdik. Her istediklerini kanun olarak çıkarabilme yetkisi verdik. Meclisi bile bypass ettik, yürütmeye teslim ettik. Adalet de dedik, sizin isminizle müsemmadır, adaleti de size teslim ettik. Eğitimi verdik, üretimi verdik, mülki idareyi verdik, tarımı verdik, hayvancılığı verdik. Kalbimizi verdik, çocuklarımızın geleceğini verdik, ülkemizi verdik, ülkümüzü verdik. Memleketin sınırlarını verdik, madenlerini verdik, yüz yıldır ürettiklerimizi verdik. Verdik de verdik, her istediklerinde daha çok verdik. yirmi üç yıldır iktidardalar. Bakın şimdi, illüzyona bakın. yirmi üç yıldır iktidardalar. Şimdi bize diyorlar ki bu memlekette bir muhalefet sorunu var. Yok ya. Bu memlekette sorun var. Bu memlekette sorunların sebebi yirmi üç yıldır her şeyi yapsınlar diye Türk tarihinde hiç kimseye vermediğimiz yetkiyi verdiklerimizdir. Bu memleketin sorunu sizsiniz. İktidardakiler olarak siz memleketin bizzat bu şekilde yaşamasının sebebisiniz. Şimdi ben onlara çok hoşlarına gidiyor. Hükümetin çok hoşuna gidiyor. Efendim bu memlekette bu muhalefet var ya, bunlar işte bu muhalefete iki tane davar verilmez. Kabul ediyoruz. Diyelim ki muhalefette davar verilmez. Olur.
Bu memlekette muhalefete bir şey teslim edilmez. Tamam, kabul ediyoruz. Efendim isterseniz mutlu olacaksanız notere gidelim. Biz diyelim ki bizden bir şey olmaz. Sizden bir şey olur, onu da kabul edelim. Bizden bir şey olmaz, siz de dünyanın görüp göreceği en kudretli hükümetisiniz. Dünya liderisiniz evelallah. Kimsesizlerin de kimisiniz maşallah. Bilge liderimiz de var evelallah. Aksakalımız da var peşine hani. Memlekette şimdi takım kadro tamam. Üstüne bir de meclis başkanı eklendi hep beraber. Şimdi muhalefeti hiç mevzu etmeyin. Bu karne kimin kardeşim? Bu iki bin yirmi beş yılında milletinize sunduğunuz bu karne kimin kardeşim? Bu kadar kayıtsız, kuyutsuz sığınmacı kiminle geldi? Bu kadar işsizlik kimin zamanında oldu? Bu her üniversite mezunundan ikisi işsizse bu kimin zamanında oldu? Bu kadar enflasyonu kim yaptı? Bu kadar faiz kimin eseri? Her gün bir vergiye uyanıyoruz. Her gün. Bütçede bir açık var. O açığı kapatmak için buldukları yönteme bak. Mehmet Şimşek Bey, Allah selamet versin şimdi bunlara, kurtarıcımız geldi. Biz de zannettik bu hükümetin yönetim ve plan maharetsizliğinden bizi kurtaracak. Arkadaşın kurtulma planı şuymuş. Her gün sizden para almaya karar verdiler. Bütçede açık var, vergi ver vatandaş. Mali disiplin bozuldu, vergi ver vatandaş. Enflasyonla mücadeleye karar verdik, kemer sık vatandaş. Efendim biz bu mali disiplini sağlayacağız, cari açığı biraz kapatacağız, az yiyin vatandaş. Evlat evlendirirken israf etmeyin vatandaş. Biraz sabırlı olun vatandaş. Allah fakirleri sever vatandaş. Laflara bak laflara. yirmi üç yıldır iktidardayız. Bize söylediklerine görüyor musunuz? Efendim ama memlekette muhalefet sorunu var. Değil mi? İktidar sorunu yok memlekette. yirmi üç yıldır iktidar onlarda, memlekette muhalefet sorunu var. Efendim yolun başında Cumhurbaşkanımız evelallah güzel konuşmalar yapar. Bak, Cumhurbaşkanını asla hafife alamayız. Siyaset, siyaset tarihimiz bunun kadar maharetli bir siyasetçi görmemiştir. yirmi üç yıldır devleti yönetiyor. Sebep olduğu her sorunun C H P'den kaynaklandığına milletini inandırıyor. C H P yüzünden başınıza bunlar geldiği propaganda yapıyor ve yine seçiliyor. Her seçim gelip C H P'ye niçin oy vermemeniz gerektiğini size anlatıp iktidar oluyor. Öbür seçime de C H P'ye niçin oy vermemeniz lazımdır diye siyasi bir pratik geliştiriyor. yirmi üç yıldır C H P'yi yeniyor.
Enflasyonu yenemiyor. Faizi yenemiyor, işsizliği yenemiyor, fakirliği yenemiyor. Sosyal yardımlaşma şemsiyesinin altında yaşamak zorunda olmuş milletini bu dertten kurtaramıyor. Sınırlarımızı bekleyemiyor, adaleti hızlandıramıyor, üretimi ayağa kaldıramıyor, eğitimi dünyayla rekabete taşıyamıyor, sanayiyi dünya markası haline getireceği sektörlerde güçlendiremiyor. Marka başvurularıyla Türkiye'nin teknoloji rekabet gücünü oluşturamıyor. Bizi iki bin yirmi beş yılında bütçesinin bir aylık faiziyle İstanbul-Ankara arasının bir aylık faizle İstanbul-Ankara arasının tren yolu masrafını faize ödüyor. Eskiden sadece faiz ödüyorlardı. Şimdi faizin faizine güçleri yetmiyor. Sonra sabah kalkıyorsunuz, vergi. Akıllarına bir şey geliyor, vergi. Ben o kadar illallah ettim bu vergi işinden, şöyle demek zorunda kaldım. Size kaç lira lazım kardeşim? Adam gibi bize söyleyin. Her gün bize, her gün milletinize bir vergi yükü yüklemeyin. Adam gibi söyleyin. Kaç lira paramızı yediniz, size kaç lira lazım? Adam başı borcumuzu bilelim kardeşim. Her gün bir vergi, her gün bir de lafları sündüre sündüre ne olduğunu da anlamayacaksınız yani. Şimdi çözüm şu. Parayı biz yedik, hesabı siz ödeyeceksiniz. Paranızı biz çarçur ettik, bedelini siz ödeyeceksiniz. Biz yirmi üç yıldır güveninize layık olamadık, evlatlarınıza iş olamadık, sofranıza bereket olamadık, esnafınıza siftah olamadık, alın terinizin hakkı olamadık, sınırınıza bekçi olamadık, adalete, adalete imkan olamadık, eğitime, üretime fırsat olamadık, çocuklarınıza umut olamadık. Biz sizin yirmi üç yıldır bize verdiğiniz desteğe rağmen sorunların bizzat sebebi olduk ama memlekette muhalefet sorunu var. İyi mi? İyi mi? Bu memleketi bu yönetim maharetsizliğinden almak için kuruldu Anahtar Parti. Bu yönetim maharetsizliğinden memleketimizi alacağız.